Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizin çok yakın bir zamanda böyle bir yetki sahibi olacağınızı görüyorum. Ama böyle tereddütlü olduğunuzu görüyorum bu konuyla alakalı. İki kişinin kararı sizi çok etkileyecek ve beşli bir vade içerisinde artık bir şeyler yapmanız gerekecek. Yani sizin için hayırlısı neyse o hareketi yapacaksınız. Ve üç kişinin emri altına gireceksiniz. Yani o üç kişi ne derse onu uygulayacaksınız. Bu iş yerinizle alakalı olabilir veyahut akrabalar arası sizden yaşça büyük olan 3 kişinin dediğini yapmak zorunda olduğunuzu görüyorum. Burada sizin bir takım böyle ailevi problemlerinizin olduğunu görüyorum. Bazı şeyleri ertelemişsiniz. Henüz daha yani üstlenmek istemediğinizi görüyorum. Böyle üzüleceğiniz bir iki tane durumunuz var. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi bir haber alacaksınız. İsminde E harfi veyahut soy isminde E harfi olan bir kişiden haber alıyorsunuz ve bazı korkularınız var. Bunları artık aşacaksınız ve çok daha bereketli bir döneme gireceksiniz. Sizin böyle fazla tanımadığınız bir erkek var. Bıyıklı bir kişi. Sizden yaşı çok büyük olan bir kişi. İsminde T ve İ harfleri var. Soy isminde de olabilir. Büyük miktarda bir para yatırımı yaptığınızı görüyorum. Ve geri kalanına da ilave edeceğinizi görüyorum. Bu yatırım ailenizle alakalı olacak veyahut böyle bir yerle alakalı olabilir. Emek verdiğiniz bir yere ilaveten bir şeyin, emeğin karşılığı olacak bu yatırım. Evet. Burada sizin bir hayvanla alakalı sıkıntınız olabilir. İsminde A ve R harfi olan bir kişinin sizin yardımınıza koşabilir. Bu kişinin maddi açıdan size bol kazançlar elde edebileceğiniz yani bir imkan sunacaktır. Üçlü vade içerisinde siz bir iş görüşmesine gidebilirsiniz. Bu iş görüşmesinde de yeni kişiler tanıyacaksınız. Evli veyahut nişanlı olan kişi, orada tanıyacağınız kişi size bir şans tanıyacaktır. Ve bu şansı iyi değerlendirmeniz gerekiyor ki daha ilerleyen dönemlerde ailenizle birlikte çok daha iyi yerlere gelebilmeniz için. Yani maddi anlamda yükseliş gözüküyor size burada. 30 yaşlarında, yani 30 küsür yaşlarında olan bir kişiden bir haber alacaksınız ve bu kişinin size bir şeyleri tarif edecek ve bu tarif ettiği şeyi siz uygulayacaksınız. Bu uygulama sonucu da 50'li yaşlarında bir kişiye bir şey götüreceksiniz. Yani bir böyle bir eşya, ona yardım edeceksiniz aynı anda. Yani bu eşyayı götürerek ona çok hayırlı bir yardımda bulunacaksınız. Kafanızı kurcalayan çok konular var arkadaşlar. 4 kişiyle alakalı bir konu var. O kişilerden birisi bir erkek, isminde C harfi var veyahut soy isminde C harfi olabilir. Bu erkeğin size daha öncelerden bir takım engeller koyduğunu görüyorum. Sizin sürekli yolunuzu kestiğini görüyorum. Yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. O kişinin engellediğini görüyorum. Sizden yaşça küçük olan biri daha var. O kişiyle konuşmuyorsunuz, küssünüz. Bir takım konular gelişecek. Maddi açıdan aileler veyahut akrabalar arası bu konuyu sürekli ertelediğinizi görüyorum ama bunu artık gün yüzüne getirebilirsiniz. Artık kendi fikirlerini aranızda konuşabilirsiniz. Burada toplu olan iki tane grup halinde insanlar var. Sizden yaşça büyük olan insanlar. Birinin burada isyan ettiğini görüyorum. İki kişi hakkında, burada iki tane genç kişi var. Kişiler var. Onlar hakkında isyan ediyor şuradaki gruba karşı insanları.
Diğer grupta peşinden onlar da isyan ediyorlar. Bu kişiye, tek olan kişiye, ama bu kişi hepsinden de yaşça büyük olduğunu görüyorum. Ama sonuçta bir araya gelip olumlu yönde bazı şeyler, olaylar gelişebilir. Yani herkesin dediği olmayacak. Ne kadar da isyan edilse tekrardan her şey yani bir noktada razı gelecekler yani bazı şeylere. Çünkü aileler arasında çok büyük bir problem var. Bu problemi bir türlü çözemiyorlar. Ve bu problem de sizin ailenize yansıyor. Bu sıkıntınız da ondan dolayı. Sağlık problemleri olanlar var aranızda. Aile içerisinde veyahut yakın akrabalarınızla alakalı. Bu problem de var bu konuyla alakalı. O yüzden biraz daha böyle ağırdan alsanız, alttan alsanız her şeyi çok daha iyi olacak. Çok agresif davranabilirsiniz. Artık sabrınızın taştığını görüyorum. Ama biraz daha zamana ihtiyacınız var. Dörtlü vade içerisinde bugünden çok daha farklı bir döneme gireceksiniz. O yüzden bazı şeyleri oluruna bırakın derim. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımızda bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.